Türk milletinin 300 yıldır en büyük sorunu emeğinin sömürülmesidir. 1808 Osmanlı İmparatoru bir imza atıyor. Bu imzanın adına Senedi İttifak diyoruz. Şimdi bu Senedi İttifak'ta padişahımız ayanlarla anlaşıyor. Ayanlara diyor ki ben size bazı özel haklar tanıyacağım. Siz de beni Anadolu'da insanlara güzellikle anlatacaksınız ve bana karşı baş kaldırmalarının önüne geçeceksiniz. Osmanlı'da vergi tımar sistemiyle toplanırdı. Daha sonra tımar kaldırılıyor ve iltizam denen bir sistem geliyor. Osmanlı geliyor bu ayanlara diyor ki siz bulunduğunuz bölgelerde vergiyi bana önden bedelini verin. Mesela 2 yıllık 200 lira. Şimdi ayan bana 200 lirayı veriyor, ben imparator. Bana 200 lirayı verince 2 yıl boyunca vergiyi sizden toplama hakkı kimin? Artık mültezimin, ayanın. Peki bu ayan bunu babasının hayrına mı yapıyor? Bunu kar etmek için yapıyor. Ne yapıyor? Evet arkadaşlar, 2 sene boyunca bana 400 lira vergi ödeyeceksiniz diyor. 400 lira sizden vergi alıyor ve öyle bir tahsilat yapıyor ki sizi dövüyor, sizi vuruyor, sizi eziyor. Üreticinin tamamı bu sefer ürünlerine zam koymaya başlıyor. Daha pahalıya satmaya başlıyor. Halk artık ürünleri satın alamaz hale geliyor ve enflasyon oluşuyor. Bu oluşan enflasyon halkı kıtlığa ve fakirliğe itiyor. Ve Osmanlı'da yıkılışın sebebi olacak olan enflasyonun temel sebeplerinden biri milletin ödevinin, borcunun veya alacağının birilerine peşkeş çekilmesi olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bugün ne yaşıyoruz? Sizin olan SEKA'yı özelleştirdiler. Elektrik dağıtımlarını özelleştirdiler. Tekeli özelleştirdiler. Bankaları özelleştirdiler. Şeker fabrikalarını özelleştirdiler. Ve siz ne yaşıyorsunuz? Bu saydığım bütün ürünlerde pahalılık yaşıyorsunuz. Bakın bunu daha önce bizim atalarımıza yaptılar. Bugün aynısını yapıyorlar. Bunun sonunda darmadağın olup parçalanmak var. Buna bir an önce dur diyeceğiz. Ve ben ne yapacağım? Bakmayın böyle tek başıma durduğuma. Arkam sağlamdır. Neyi verdilerse geri alacağım. Nasıl alacağım? Babalar gibi alacağım. Babalar gibi verdiler, babalar gibi geri alacağım.